Lakshmi, Rishi'yi buldun mu?
Hayır.
Malişka da Rishi de ortada yok. Kaçtılar mı yoksa?
<laughs> Hayır hayır. Malişka orada. Ama Rishi'yi görünce aşkı anlayabildim. Kendimi unuttum. Tek düşündüğüm Rishi'ydi.
Hem beni çağırıyorsun hem de yalnız bırakıyorsun. İyi ki Lakshmi buradaydı. Yoksa yalnız kalırdım.
Lakshmi bu işlerde iyidir. Herkesin kalbini kazanır. <laughs> Ne? Bu bir iltifat. İnsanları kendin için deli etmek sanattır. Değil mi Viraj? Aa, sen bir şey diyordun.
Sen konuşuyorsun, biz dinliyoruz. Bence senin dikkatin dağılmış.
Bugün bayram. Gayet normal. Kutlama havasındayım. Hadi fişek patlatalım.
Siz gidin, ben Rishi'ye bakıp geliyorum. Rishi burada. Ben gidip onunla bir konuşayım.
Rishi'ye yaklaşma dedim. Hey, sen benim arkadaşımsın. Biraz arkadaşına zaman ayır. Sadece kocanı önemsiyorsun. Hadi fişek patlatalım. Umarım korkmuyorsundur. Neyse, ben fişeklere bayılırım. Hadi gel eğlenelim. Hadi. Gel.
Siz gidin, ben Rishi ile geleceğim.
Malişka? Malişka? Ne oldu? Bir, bir sorun mu var söyle.
Vay canına. Demek anladın.
Evet. Söyle bana, sorun nedir?
Sen. Sorunların sebebi sensin Lakshmi.
Ben... Ben ne yaptım ki?
Ben Rishi'yi seviyordum. Onu benden aldı.
Ne?
Evet, Rishi ile evlenecektim. Yuva kuracağız sanmıştım.
Malişka, şaka mı yapıyorsun? Sen neden... Malişka, bırak beni şimdi, işim...
Bana bak. Sence şaka mı? Öyle mi görünüyorum?
Ne? Neler diyorsun? Yani sen neden? Biz evlendiğimiz için mutlu olursun sanıyordum. Senin sayende evlendik biz. Yani biz arkadaşız.
Arkadaş mı? Ben Rishi'yi uzun zamandır seviyorum.
Ne? Sen ne söylediğinin farkında mısın Malişka? Kimden bahsettiğinin? Rishi benim kocam. Onunla evliyiz biz. Bunu nasıl düşünebilirsin sen?
Bunların hepsi senin suçun. Senin yüzünden oldu Lakshmi. Artık istediğim şeyi elde edemeyeceğim. Rishi benim hayallerimdeki adamdı.
Malişka!
E, sen neden bu kadar sinirleniyorsun?
Neden mi sinirleniyorum? Gelmişsin bana Rishi'yi seviyorum diyorsun, kocamdan bahsediyorsun. Bir de neden sinirlendiğimi mi soruyorsun? Dua et bu söylediklerini Rishi duymadı. Eğer duysaydı ne düşünürdü? Bir daha onun adını ağzına alma. Ben seni artık bu evde görmek istemiyorum. Bir daha bu evin önünden bile geçmeyeceksin. Bu evin kapıları sana sonsuza kadar kapandı Malişka.
<laughs> Aman tanrım. <laughs> Cidden çok çok teşekkür ederim Lakshmi. Bugün Sonya ile iddialaştık. Rishi hakkında bir şey dersem kesin kızar demiştim. Tam da öyle oldu. Ne diyeceğim? Rishi ile seni gördüğümde ne kadar şanslı adam diyorum. Onu çok sevip önemsiyorsun. Buna gerçekten çok imreniyorum. E, tabii Rishi de öyle, değil mi? Benim de bütün isteğim o. Öyle biri. Hem eminim ki Rishi'yi sevgi dolu ve şefkatli bir insan yapan şey sensin, nasıl desem, o öyle biri değildi. Anlayacağın sana elleriyle yemek yedirdi. Sevdiği buradan belli. Sen uyurken üzerini örtmüş, sana hep yardımcı olmuş. Hasta olduğunda da hep seninle ilgilenmiş Lakshmi.
Bunları Rishi mi söyledi?
Tabii ki. Yoksa nereden bilebilirim? O seni gerçekten çok seviyor. Ve cidden onun kimse böyle bir koca olacağını beklemiyordu. Çok şanslı birisin. Kocan çok iyi. Seni de çok seviyor. Bunlar senin sayende.
Malişka. Üzgünüm Malişka. Ben boşuna sana bağırdım ama ama iddiaya girdiğini tahmin edemedim Malişka. Yani ben seni seni yanlış anlamışım. Üzgünüm. Ben çok aptalım. Her şeyi yanlış anlamışım.
Ama tepkine bakılırsa onu sahipleniyorsun değil mi?
Bu sahiplenmek değil. Ben korkuyorum. Korktuğum şey Rishi'yi kaybetmek. Çünkü Rishi'den başka hiç kimsem yok. Rishi için buradayım. Şey, nasıldı? Aşkta ben yoktur. Biz vardır. Bize dua etmeni istiyorum. Rishi ile hep mutlu olalım diye. Biz neden, neden bunlardan bahsediyoruz? Sen havai fişek istiyordun değil mi? Bana ne al demiştin? Unuttum da.
E, saksı.
Ben, ben getireyim.
Merhaba.
Merhaba. Alo.
Alo.
Malişka? Ne oldu?
E, teyze şu an neredesin?
Arka bahçedeyim. Gürültü sevmem. Çok ses oluyor diye arka bahçeye geldim ama e, sesin iyi gelmiyor. İyi misin?
E, geliyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hey, iyi bayramlar anne. <laughs> Maytap'la ne yapıyorsun?
Dayı.
Biraz havai fişek at, gürültü yap. Aklıma bir şey geldi, beni iyi dinle. Bana en sevdiğim havai fişeklerden birkaç tane verin. Çocukluğumda bile sürekli sürekli olarak hep onlardan patlatıyordum. Böyle arka arkaya durmadan patlatıyordum. Eskiden pat pat pat.
Tamam yeter, burada seni mi dinleyeceğiz? Yoksa fişek mi patlatacağız ha? Ahana birkaç fişek getir hadi.
Ona fişek yasak, maytap getir. Maytapların sesinden bile korkuyor. Hepsinden korkuyor.
O, sus, sus.
Ama dayı çok ses çıkmıyor ki.
Çıkar çıkar, bazen çıkar, hatta patlayabilir, tehlikelidir.
Öyle mi?
Evet.
Sen de maytap al.
Dedim ya maytabı anneme ver. Ha, ben, ben istemiyorum.
Ondan izin almalısın.
Kimden? Ondan mı?
Ondan.
Ondan mı?
Evet.
Üzgünüm amca, ablam izin vermedi. Kimse onları patlatmasın dedi.
E, kızım ama onları Ayuş aldı.
Evet ama ablam sesli fişekleri patlatmayı yasakladı. Ve bana sessiz olan fişekleri verdi.
Aa, e,
Aa, Ayuş, gelsene yardım et hadi.
Ben bir dakika.
Amcama söyle, Lakshmi abla bize fişek vermedi.
Aa, haklısın, evet.
Oo. Heh, haklısınmış. Bu evin reisi kim?
Ne? Bunu biliyorum. Elbette sensin.
Evet.
Bak, ben masum küçük bir çocuğum, tamam mı? Dinle. Tak tak. Ama akıllıyım. Bekle, bekle, bekle. Bunlar sakladığım özel fişekler. Renklileri var, parlayanı var, her çeşidinden var. Al bakalım.
E, parlak olsun, parlak olsun hadi.
Ama Şalu sana o fişekleri patlatma dedi.
Ne zaman?
Lakshmi yasakladı. Parlak olanları patlatmayın demişti. Kurallara uyun.
Evet.
Ha, evet.
Yapma anneanne. Bak dayım üzüldü. O fişek patlatmasıyla ünlü. Üzülme dayı. Sen, sen, sen bunu yapacaksın, tamam mı? Kimse seni durduramaz. Demek istediğim, Lakshmi yenge kızsa da bir şey olmaz. Bunu bir şekilde patlattıracağım sana dayı, sen merak etme.
Hayır Ayuş. Lakshmi bir kural koyduysa uyacaksın.
Lakshmi kural koyduysa uyulur.
Yenge. Lakshmi yenge, evet.
Yenge.
Kaldır.
Emin misin? Ah.
Güzel. Artık bizi rahatsız etmeyecekler. Hadi kutlama yapalım. Birkaç fotoğraf çekilelim. Ama en önde ben duracağım, tamam mı? Ha?
<laughs> Tamam.
Harika. Hadi, hadi gelin, hadi.
<laughs> İyi, tamam.
Bani gel gel.
Hadi hadi.
Hadi Bani'yi de çağır.
Hazır.
Evet. Hadi herkes buraya baksın, hadi.
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Gel gel gel
Ben de.
Gelin.
gel hadi gelin.
Hadi gelin gelin çabuk.
Evet. Aa.
Oh.
Ne oldu şimdi?
Biz nereden bilelim? Sen almadın mı bunları?
Bunlar ne? Ha?
Ben, ben,
Kalitesiz mi aldın?
ben, ben, ben senin ortağınım dayı.
Bırak şimdi ortaklığı. Bunlar sahte. Bir baksana.
Hemen bütün bu fişekleri atıp kurtulun hadi.
Tamam.
Evet, bence de.
Evet.
Tamam, atacağım.
Biraz daha yakın dursaydık çok kötü olurdu.
Ben atıyorum. Tamam, atıyorum ben.
Hiçbir şeyi doğru yapmıyorsun.
Malişka? Malişka? Ne oldu? Malişka sakin ol, hepsi geçecek. Ağlama, ağlama lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.